Hocam hoş geldiniz. İkinci kez üniversitemizde düzenlenen Batı Karadeniz Kariyer Fuarı hakkındaki düşüncelerinizi bizimle paylaşabilir misiniz?
Tabii memnuniyetle öncelikle şunu söyleyeyim. Ben Marmara Üniversitesi öğretim üyelerinden Profesör Doktor Ahmet Şimşirgil. Gerçekten bu kariyer fuarını tertipleyenleri, düşünenleri, katılımı tebrik ediyorum. Bunu düşünmek çok önemli bir husus. Çünkü gençlerimiz mezun oldukları zaman ne yapacaklarını bilemiyorlar. Dışarı çıkıyorlar, kiminle, nasıl görüşecek, ne yapacak. Bunlar neticede bir bunun stajının olması lazım. Yani şimdi belki kırk bin talebenin katıldığını duyuyorum. on sekiz, on yedi on sekiz üniversitemiz buna iştirak ediyor. Bu fevkalade bir düşünce, fevkalade bir faaliyet ve gençlerimizi yarınlar, yarınlara hazırlama faaliyeti. Onun için fevkalade yerinde buluyorum, güzel buluyorum. İş adamlarımızla tanışıyorlar, görüşüyorlar, muhabbet ediyorlar, onların tecrübelerini dinliyorlar. Dolayısıyla e, fevkalade geleceğe gençleri hazırlayan ikinci bir üniversite gibi bir program, bir fuar diyebilirim.
Hocam tarihten ilham alarak geleceğin öğrencilerine ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Çok güzel. Şimdi gerçekten tarihten ders ve ibret almak lazım. Mesela biz gençlerimizi çok genç yaşta yetiştiririz ve hayata kazandırırız. Mesela şöyle düşünelim. Osmanlı padişahları on bir yaşında eğitimi bittiğinde on iki on üç yaşında bir sancağa vali olarak gönderiliyor. Vali gittikleri yerde etrafında yine divan üyeleri var. Yine bunların hocaları var. Yine eğitimleri devam ediyor ama aynı zamanda bir ülke nasıl idare edilir bunu yetişiyor. Ve on yedi yaşında, on beş yaşında, on dokuz yaşında padişah olduğunda hiçbir tecrübesizlik diye bir şey bilmiyor. Yani ben nasıl bir ülkeyi yönetirim diye düşünmüyor. Düşünün, bir cihan imparatorluğundan bahsediyoruz. on bir yaşında tahta çıkan padişahlar var, on beş yaşında var. Neden? Hayatın içinde yetiştikleri için. Şimdi tarihten bu dersi alıp şununla birleştirdiğimizde aslında ikisinin sanki tarihten ibret almayı görüyoruz biz burada. Yoksa yirmi beş yaşında dışarı çıktığında bir gencin ne yapacağını bilememesi kadar yanlış bir husus olamaz. Dolayısıyla bizim tarihimiz genç yaşta e, staj dönemiyle ders dönemini sanki bir arada götürüyordu. Dolayısıyla burada tarihten bir ilham alındığını da düşünüyorum ben e, ve bunun daha da geliştirilmesi lazım geldiğini de söyleyebilirim. Onun için bir kez daha tebrik ederim.
Hocam teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Var olun.